Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Foxy oynuyoruz ama çok korkunç ya. Çok korkunç yani. Hatta kar- kameramı açayım. Sizler için kameramı açayım. Burayı kapatmayı da biliyorum. Ya da kapatmayayım. Çok çok kastı için çok beş kasıyor. Oğlum bir dakika. Siz hiç fark ettiniz mi? Şurada kapının arkasında hmm, biraz kasıyor olabilir ama üzgünüm. Polis dolu. Sas var. Hmm, şuraya gireceğim. İyi ki. Lan bana gelin. Birisi bana gelsin. Ya ben burada yalnız mı gireceğim? Eyvallah kankalar. Ben burada yalnız gireceğim. Ha gel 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 gel. Gel oğlum. Evet ben tek başıma mı öldüreceğim ya? Evet. Yapayım ben. Girdik. Bir dakika, niye girmedi? Ha, girdi. Girene kadar e, videoyu durdursam mı? Bir dakika, korku oyunu oynuyoruz ya. Işık kapat. Uy, böyle beni göremiyorsunuz ama.
All right, kids, we've arrived.
Beni görebilen var mı?
Who's ready to see Mickey Mouse?
Çok çok tabletim var. Beni hiç göremiyorsunuz. Ay şimdi.
First, we're going to have lunch, and then we'll be on our
Beni göremiyorsunuz. Kamerayı biraz küçülteceğim. Çünkü olmazsa zorlanıyorum. Ve ışığımı açacağım. Bu açılana kadar videoyu durduracağım. Şurayı kapat. Arkadaşlar şu an hala girmedi. Çünkü tableti kastığı için girmiyor. Hatta şöyle bir şey mi var? Dur, videoyu durdurup geliyor. Bir şey oldu. Herhalde girdi. Bir şey oldu, bir şey oldu. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ekran gitti. Dur, oyunu durdurup geliyor. Evet, az önce bir şey yaptım. Şimdi tekrardan giriyorum. Girince videoyu başlatacağım. Tamam mı? Ee, evet. Geldik. Herhalde bir girdi. Ya da girmedi mi? Durdurayım mı? Hadi gidelim. Yok ya. Girdi. Herhalde. Herhalde. Bir daha, bir daha girdi. Geldik. Geldik. Açıldı şu an. Ee, hemen ne yapacağım?
Evet girdi. Aha benim. Aha benim. Aha ben. Aha ben. Ben ben. Ben. Sizce çok zor izliyorsunuz değil mi? Siz çok zor izliyorsunuz. Ben dağa çıkacağım. Ay yemek yiyeceğim. Ben burada yemekler var, varken ben nereye gideceğim? Nam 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 nam. Cidden bu ne ya? O direkt oturuyor. Evet şu an ne yapacağız? üç dakika oldu girene kadar. Yok artık. Ben yine videoyu mu durdursam ya? Ben yine... Evet geldik kardeşler. Allah. Bir an geldi korktuk. Ve ben korktum. Bekliyorum. E oraya mı gideceğiz? Nereye gideceğiz? Ben şuraya gideceğim. Oraya gideceğiz herhalde. Ya bu şu an buraya kadar biraz iyi gidiyoruz. Ve yani iyi gidiyor yani, kasmıyor çok da. Aa gidilmiyor. Herhalde şuraya gideceğiz. Herhalde bir şey bulacağız. Sanki e, Poppy Playtime. Ben dedim ya hani var ya deli çocuklar. Ha işte o, onu yüklemeye çalıştım ama paralı diyecektim ama yanlışlıkla başka bir şey dedim. <laughs> Yani gidiyoruz şu an. Bak basıyorum şu an. Bak ben oynuyorum. Allah be. Bak. Bak ben hareket ettiriyorum da. Ama o ses neydi ya? O İngilizcem yok, seni okuyamam. Aa buradan geçemem belki. Ama ölüyor muyuz ki? Ya, ölüyoruz herhalde. Tahmin ediyorum ki ölürüz. Hoppa. Hayır, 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 hayır. Bence ben buradan geçemem. Geçebilir miyim? Biraz daha. Oba, oba, hadi, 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 hayır, hayır.
Ölünce ne oluyor? Tamam, ben videoyu durdurup geliyorum. Harbi ben burada bir şey buldum ama hala geçemedim bakın. Ya tabletim bok oldu. Ama burada bu ne bilmiyorum da. Bilmiyorum. Arkadaşlar geçtim. Sonunda geçtim. Ama son canım kaldı bu arada. This way diyor. Son canım kaldı bu arada. Harbi ölüyordum. Böyle gideceğim. Böyle mi gideceğim? Böyle gideceğim. Heh. Heh, Harbi. Aa, bir dakika ışık geldi mi? Aa, burada böyle böyle oynayacağız oyunu. Burada, aa, bu ne oğlum? Kaç. Korktum lan, bu ne? Bu bir şey yapmaz mı bana? Yorumlarda yazın, bu bir şey yapar mı bana? Çok korkunç görünüyor sanki. Bir dakika, buradan mı geçeceğiz? Dur ışıkla göreyim de. Yok, bence burada bir şey var. Ya abi ona da gitmek istemiyorum. Ona da gitmek istemiyorum yani. Çok korkunç bir oyun ya. Bu tarz videoları istiyor, çekmemi istiyorsanız like atıp abone olun. Ya bu bana bir şey yapacak bence. Bu çok korkunç bir şey. Bir dakika, o ne? Hızlı koşma olsaydı ya. Bir dakika, bu ne? Ey, ağız falan var. Uy, iğrenç. Bu ne biçim oyun? Ay bana bir şey yapma. Ah, gitti. Gitti. Ha, gitti. Tamam hadi gidelim. Gelelim. O. Point'te ne? Point'te ne? Animasyon çıktı ya. O yüzden dondu. Ay işte yavaş yavaş. O yüzden durduruyorum yine. Evet yine aa, open. Help me. Ben böyle yazıları bilirim. Abi. E niye olmuyor? Dur bekle, bunun içinde mi bir şey var? Yok. Açılmıyor.
Kaçmak, hızlı koşmakta zorlanırım. Çünkü olmuyor. Evet. Gidiyoruz şu an. Bir dakika, orada anahtar var. Take dedik. Bu anahtar. Dur bekle, şu kapıyı açalım, sonra şeyi açacak herhalde. İyi, fare öldürmüş. Ben burayı kapatırım. İğrenç. Kapat şurayı. Hah. Herhalde bu anahtar burayı açıyor. Bakalım. Herhalde anahtar burayı açıyor. Evet, burayı açmıyor. Bir dakika. Buradaki şeyi mi yapıyor? Yok. Yoksa burayı mı yapıyor? Yok artık, anahtar kapıları açıyor. Evet, bunun içinmiş. Ama anahtar sadece kapıları açıyor. Bra. Şu an hem beni gö- ben görebiliyorum kendimi. Ha bir dakika. Oradaki şey burayı kapattı. Anladım. Tamam, hadi gidelim. Burada herhalde bir tane daha kapı var. Korkuyorum bir şey çıkmasın. İnşallah. Kilitli mi? Yok, kilitli değil. Hmm, bir Mickey Mouse'dan kaçıyorduk hani. Bir dakika. Burada bir şey var. Bu ne? Bilgisayar var. Bir dakika, bu hareket ediyor. Lan. Lan. Oh. Öldüm mü ben? Bir dakika. Beni oyundan attı. Bu kadar da oyun. Cidden. Ben bu videoyu çekmeyecektim. Harbi. Ben bunu bilgisayardan oynayacaktım. Lan. Harbiden böyle bir oyunmuş. Harbiden kaçamıyorum ben. Tabletim. Kim? Öf ya. Bari Roblox olsun arkadaşlarım. Chatten ne yazmışlar? <laughs> Size göstereceğim. Ne yazacağım biliyor musun?
Ya. Üç. Üç yazmış. Ya gerizekalı. Video şey. Video çekiyor. Bunu görür. Ya. Kim istek atıyor? Bak bak bak. Kimler istek atıyor? Kimler istek atıyor? Boş boş kişiler istek atıyor. Bıı. Lan lan bildirim mi? Bıı. Abim, e, Amir, ya bak şu hesap var ya. Bu hesap. Bu e, bilgisayardaki hesap. Bilgisayardaki hesap. Bu da Ayaz. Ayaz'ın da TikTok kanalı var. Benim yok ama. YouTube kanalı da var. <laughs> Senay diye bir YouTube kanalı var. Yani hiçbir şey yok. <laughs> Sadece şey var. Şu kısa videolardan var. Ama videoların içinde ben de varım bu arada. Boş videolar çekiyor. Bu boş videolar çekiyor. Ama çok kötü bir video çektim ya. Bunu YouTube'a atsam ki. Tamam, YouTube'a atayım. Mesajlardan hep bakacağım. Hep bakacağım. Bu kim ya? Aa bu Bulgan. Bu Muhammed Bulgan. Muhammed Bulgan mı? Lan sen İngiliz misin Muhammed, gerizekalı? Bruh. Bir İngilizce mesajı atıyor. O kadar şey bilmezsin Muhammed. Ben de bilmem. Senin gibi. Evet.
Bu arada size göstereyim. Bu bu benim, bu Berkay'ın hesabı. Berkay bunu görürse herkes ona istek atıyor. Ben bunu oynamam. Bunu oynamam çünkü bu Rich gibi Ay Poppy Playtime oynamıştım ama çok kötü kasıyor. Rich Red kastığı için bunu hiç oynamam. Şu Poppy Playtime hiç oynamam ama güzel bir oyun. Bildiğin aynısı gibi diyeceğiz ama en iyisi hangisi söyleyeyim mi? Göstereyim. En iyisi şu oyundur. Siz neyi oynayın biliyor musunuz? Ben bunu çekeyim mi? Şunu bak şu on beş abone olursak çekerim. Anladın mı? Ve görüşürüz. Bye bye.